Şu sözü bendeniz hocamdan duyduğumda elhamdülillah öğrendim. Bu iş nasıl olacak diye düşünüyordum. O bir hafta 10 gün böyle ben kendi kendime yollarda falan gülerek yürüdüm yani. Şimdi söyleyeceğim söz. Bir insan maneviyatta, ibadette, taatta, Kur'an okumayla meşgul olduğu halde doğru yolda ilerleyip ilerlemediğini nasıl anlar? Bir insan Kur'an-ı Kerim okudukça, ibadet, taat ettikçe Allah Teala'nın merhametiyle alakalı duyguları artıyorsa, Peygamber Efendimiz'e karşı hürmeti gittikçe artıyorsa, bitmedi. İşini yapmak, üzerindeki vazife neyse helal dairesinde ve insanlara hizmet noktasında şevki artıyorsa, doğru okuma yapıyor, doğru yolda ilerliyor demektir. Bir insan Kur'an-ı Kerim okuduğu halde Allah hakkındaki düşünceleri beni affetmez, beni şey yapmaz, niye bana böyle yaptı gibi Allah hakkındaki düşüncelerinde bulanma varsa, teşviş, teşviş diyoruz buna. Hazreti Fahri Alem'e karşı saygısızlık ve onun sünnet-i seniyesini küçük görmeler başladıysa, hani burada sünnet-i seniye derken de artık korkuyoruz. Mesela Efendimizin en büyük sünnet-i seniyesi nedir? Karşısındaki insanın cennete girmesi, rızayı kazanması için hareket etmektir. Mürüvvet, kötülük yapan insanı bile affetmesidir. Sabır, kanaat, sünnet-i seniye budur. Canım kıyafetler de sünnet-i seniye değil mi? O kıyafetlerden bir başlangıç olabilir. Ama Efendimizin sünnet-i seniyesi denildiğinde affedicilik, merhamet, başkasının gamıyla, derdiyle meşgul olmak, onun hayatını kolaylaştırmak, size cehennemin haram kılındığı insana haber vereyim mi? Söyle ya Resulallah, geçimli insanların hayatını kolaylaştıran kişidir. Allah ona cehennemi haram kılmıştır buyuruyor. Oruç tutuyor, evdekilerin hepsi siperde. Ne zaman bilmem ne yapacak diye bilmem ne? Sünnet-i seniye. O misvakta bilmem ne değil o sünnet-i seniye.
Dişlerinin temizliği tutuyorsa tamam ya, tamam o niyetle yapsın. Ama insani olarak bir bakmak lazım meseleye. Konuşulacak çok şey var. Efendimiz'e karşı bu, onun ahlakına bürüneyim, doğru sözü buldum. Onun ahlakına bürüneyim diye gayrette azalma varsa, üçüncü madde çok önemli. Yanlış okumayla alakalı üçüncü madde. Yapacağın işlerle alakalı bezginlik ve insanlara hizmet noktasında insanları küçük görüyor veya insanlara değmez ya, yapmayayım ya falan gibi bir noktaya geliyorsan, sen ister tekkede ol, ister Mekke'de ol, ister esma çek, ister Kur'an oku, sen aşağı doğru iniyorsun, haberin yok. Ölçüsü budur.